Şş, bana bak lan, senin en sevdiğin eşyanı kıracağım birazdan.
Kardeşim niye kırıyorsun?
Canım sıkıldı aslanım, bir maruzatın mı var?
Kardeşim bak git güzelce gözünü seveyim otur ya.
O zaman yere tüküreceğim, beni zerre kadar ilgilendirmez.
Bak git bilgisayarda savaş oyunu var, git oyna Roma'yı falan.
Doğru cevap B şıkkı gibi geliyor.
Şıkları eleyerek gidersem doğru sonuca yaklaşabilirim. Emin değilim. Üç yanlış bir doğruyu götürüyor. Bu sebeple bunu şimdilik boş bırakmalıyım. Ulan ne zamandır A çıkmadı ya, bu kesin A'dır bu ya. Aslında sınavda biri ölürse beş yüz puan alıyor. Allah'ım birinin canını al.
Araç gaspı girişimiydi.
Aa, Faruk abi nasılsın?
İyi aslanım, sen nasılsın?
İyi abi, ne yapıyorsun?
Ne yapalım, ekmek parası, araç dızlıyorum, gasp, şerefsizlik falan, koşturmaca yani.
Ee, abi beni çarşıya kadar bırakır mısın ya?
Ha gel aslanım gel, atla atla.
Sağ olasın.
Gel. Ne oluyor öyle? Mithat günaydın aslanım. Ne kadar güzel bir gün ya, şuraya bak ya, tam bir dızcılık günü ya.
Günaydın abi. Evet.
Şu havaya bak. Havada şerefsizlik kokusu var Mithat. Racon mu kesiyorsun lan sen bize?
Ha kesiyorum, beğenemedin mi?
Yo beğendim aslanım. Geçen Eyüp'ünkini de beğenmiştim. O da güzel racon keserdi ama genç yaşta gitti. Yazık oldu yani.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun?
Mermi diyorum bir lira. Bak el kol yapıyorsun.
Beni polis falan sordu mu lan? Yok abi ama Sibiryalı Sabri'nin adamları geldi. Seni sordular abi. B- bükemediği elimizi öpecek dediler.
Ben açamadığım poşeti bile yırtıyorum. Bükemediğim elini öpeyim delikanlı. Lütfen sağa dön kardeşim.
Bu nasıl bir navigasyon lan?
Ey sağa dön kardeşim.
Lan sağda yol yok lan.
Sesini yükseltme, canını yakarım, dön sağa.
Allah Allah, bu ne böyle ya?
Dön dön. beş yüz metre sonra lütfen şarampole yuvarlan.
Beni polis falan sordu mu lan? Yok abi ama Sibiryalı Sabri'nin adamları geldi. Seni sordular abi. B- bükemediği elimizi öpecek dediler.
Ben açamadığım poşeti bile yırtıyorum. Bükemediğim elini öpeyim delikanlı. Ne lan bu böyle? Kurtlar Vadisi'ne mi geldik lan?
Faruk abi. Faruk abi.
Ne var lan?
Abi başımız sağ olsun abi.
Kardeşim. Şşş, kalk lan, ben yatacağım, kalk.
Ya Faruk.
Kalk.
Ya Faruk git, ben gördüm önce ya.
Senin gördüğün kadar benim bakmadıklarım var aslanım, hadi çık bakalım.
Ya git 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 git.
Çık. Çık şuradan. Çık, imama iş çıkarma şimdi, bas geri bas.
Dur tamam dur. Dur. Ya sen nasıl bir adamsın ya? Sen ne şerefsiz bir adamsın ya.
Ayna, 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 ayna.
Ulan sen, sen nasıl bir adamsın ya?
Beni polis falan sordu mu lan?
Yok abi ama Sibiryalı Sabri'nin adamları geldi. Seni sordular abi. B- bükemediği elimizi öpecek dediler.
Ben açamadığım poşeti bile yırtıyorum. Bükemediğim elini öpeyim delikanlı.
Ee, evet adın nedir bakalım, seni tanıyalım.
Adım Çakı Faruk. Boş zamanlarımda İsveç çakısı olarak görev yapıyorum. Adam doğuruyorum.
O, o ne demek Faruk, sen çok sessiz bir çocuğa benziyorsun ama.
Yani mayınlar da sessizdir delikanlı, ta ki üstüne basana kadar, değil mi? <laughs>
Çizgi filmi kapatayım mı? Ha?
Beni mi tehdit ediyorsun?
Ha?
Kapat lan, bana ne? Ben senin yaşındayken izlerdim aslanım.
Al kapatıyorum. Al.
Aaaa, aç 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 çizgi film aç lan.
Tamam tamam Faruk, tamam tamam tamam. Ya.
Neyse ama benim araba nasıl kardeşim? Fişek değil mi?
Ha güzel, yeni mi aldın?
Ha, çaldım ya.
Lan sen sen kimsin ya?
Faruk, Dızcı Faruk. Çakallara haber verin, sürüden ayrıldım, kapabilen gelsin.
Birader ben polisi arıyorum ya.
O zaman topuk. Mithat Bey, bu dairemiz boğaz manzaralı bir daire.
E, evet Faruk Bey.
Bakın, gördünüz mü?
Faruk Bey bu, bu nedir ya?
Gerçekten doğaya ayağınıza getirdik.
E, Faruk Bey...
Başka bir yere taşımak istediğinizde ben geliyorum.
Aa.
Manzarayı değiştiriyorum. Tak! Başka bir yerdesiniz. Aşk gaspı girişimiydi.
Aa Faruk abi nasılsın?
İyi aslanım, sen nasılsın?
İyi abi, ne yapıyorsun?
Ne yapalım, ekmek parası, araç dızlıyorum, gasp, şerefsizlik falan, koşturmaca yani.
Ee, abi beni çarşıya kadar bırakır mısın ya?
Ha gel aslanım gel, atla atla gel.
Sağ olasın.
Ne oluyor öyle? Biz burada Faruk Kaçak Petrol olarak en başta güvenliğe önem veriyoruz. Yüksek teknoloji, tam tecrübe.
Abi.
Mithat kaç aslanım.
Abi o ne?
Bir şey değil, petrol borusu patladı ya. Kaç kaç kaç.
Abi tamam da petrol gidiyor.
Çalıyoruz zaten aslanım, kaç.
Biz mahalle için bağış topluyoruz da sen de katkıda bulunmak ister misin?
Ee, izniniz var mı?
E, evet evet belediyeden izin...
Benden izniniz var mı? Uza buradan uza.
Sen de bir şeyler bağışlamak ister misin? Bir dakika.
Tabi tabi isterim tabi.
E, ne bağışlıyorsun?
Canınızı bağışlıyorum aslanım, on dakikanız var, uzayın.
Selamünaleyküm, bir bakar mısınız?
Ne var lan? Ne var lan zıbış?
Beyefendi bu dairelerde bir kişilik daha yer var mı?
Dairelerde bir kişilik daha yer var da o kişilik sende yok aslanım.
Da- daireye bakabilir miyiz biz?
N- neye bakıyorsun lan?
Beyefendi.
Tuvalet var, mutfak var, neye bakıyorsun lan?
Be beyefendi bir saniye bekler misiniz? Ne yapıyorsunuz?
Ha, neye bakıyorsun?
Evlat bir baksana.
Rıza baba sen misin lan?
Ee, yok bir bakar mısın bir?
Ah, ne var lan?
Adın neydi?
Adım Faruk Escobar, kaçakçıyım, buyur.
N- nasıl?
Profesyonel bir şerefsizim dayıcım. Boş zamanlarda da ek iş olarak cellatlık yapıyorum. C Kara Sabri'nin mıntıkası bundan sonra benimdir lan. Artık mahallenin düzeni benden sorulacak.
Biz o yollardan çok geçtik birader.
Biz o yollardan vazgeçtik delikanlı.
Ya.
Neyse ama benim araba nasıl kardeşim? Fişek değil mi?
Ha güzel, yeni mi aldın?
Ha, çaldım ya.
Lan sen sen kimsin ya?
Faruk, Dızcı Faruk. Çakallara haber verin, sürüden ayrıldım, kapabilen gelsin.
Birader ben polisi arıyorum ya.
O zaman topuk. Birader şunu şuraya soksam ne olur lan?
Vallahi bilmiyorum ki abi.
Şş, Eyüp'e sor bakalım, onun beden eğitimi iyi.
Eyüp kaçtı abi, şimdi uğraşma ya, boş ver.
Beni ilgilendirmez, bana ne? Allah. Testa bobini.
Bir şey oldu mu abi?
Lan iletkenliği buldum lan.
Kırmızı boya kutusu nerede Faruk Bey, verir misiniz bir?
Güzel sağlam yapıyorlar. Bak şuraya bak bak bak.
Şu karışımın e... Bak Faruk Bey, sizi kim aldı ya işe?
Kendim geldim dolmuşla. Kimse almadı evden beni.
Ha.
Buranın servisi mi var?
Görüyorum, hayırdır?
Nasıl görüyorsun lan, saklanıyorum.
E görüyorum işte.
Ha, Sündük Sabri'yi çağır lan.
Lan ne biçim konuşuyorsun lan Sabri abimizle?
Şşş, sesini çok yükseltme. Dikkat et, kısılmasın aslanım.
Zoruna mı gitti, hayırdır?
Yo, atarlı giderli yürüyüşüne lafım yok. Benim Roma ile falan işim olmaz. Yakmak istersem canından başlarım.
Yok kardeşim sen arızasın ya. Ne zaman gidiyorsunuz siz? Hadi gidin kardeşim Allah aşkına ya.
Ey, ne oluyor öyle? İtekleme.
Hadi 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 git.
Ben bugün burada kalacağım. Sen yatacak bir yer bul aslanım.
Ulan bak haddini aşıyorsun. A- abim, abim bir lira bozun var mı be? O, o, o ne lan öyle? Ulan adam para vermemek için rokete dönüştü ya. Birader Allah kaza bela vermesin birader. Canın sağ olsun.
Sağ olasın.
Öl inşallah şerefsiz herif. Dua kotamı harcadım boşuna ya. Boşa kaçtı ya. Aa dayıcım selamünaleyküm. Aleykümselam. Ben geldim lan, ben geldim.
Aa doğru, evet evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam dayıcım, hoş geldin.
Ne yapıyorsun burada ya?
Dileniyorum dayıcım, sen bozuk versene ya.
Bende de yok galiba ya, bakayım.
Mo- motor da güzelmiş ya, dikkat et benzin deposuna iki mermi isabet edip patlamasın ya maazallah.
Dur bakıyorum, sen ne iş yapıyorsun ya?
Dileniyorum, çalıyorum dayı.
Nasıl yani, anlamadım.
Darbukacıyım ben be. Şoparım ben dayı, tabi.
Aa öyle, dur bakalım.
Aa.
Dur bakalım. Ulan, lan şerefsiz herif, gel lan buraya.
Oh, şerefsizler! Dayımın parasını çaldılar ulan, Allah'ınız yok ulan, koş dayı koş.
Gel buraya. Gel buraya lan.
Koş.
Sen nereye? Motor gidiyor lan. Motor gidiyor lan. Bekle sen, bekle bekle. Bekle. Alo polis mi? Alo Seyit Gazi yolundayım. Pa- paramı çaldılar, bir de motorumu çaldılar.
Kakey kakey kakao kakao sugar key makey kakao.
Lan
Valide hanım, iş konuşuyoruz, bir müsaade et be. Alo aslanım, mermi elli kuruş. Bir paket cici bebe ne kadar? Sekiz buçuk lira. Ba- bakkal da bizim öyle. Kaç mermi eder? on yedi mermi eder. Bir öğün cici bebe yemem, seni mermi manyağı yaparım.
niye geldin buraya Yengeç Faruk?
Semt bizim, mekan kira aslanım. Geri bas. Geri bas. Allah canımı alsın, kıstırırım bak ha.
Ya
Kıstırtma kendini.
Yengeç Faruk.
Kendini kıstırtma.
Kimsin lan sen? Ha? Ha?
Kimin ne olduğu belli değil de kime ne olacağı belli aslanım.
Niye geldin lan buraya? Niye geldin?
Bizim yeğenimiz Yengeç Eyüp'e kış demişsiniz. Ha?
De- demedik lan öyle bir şey, demedik.
Kış, kış lan, kış, kış, kış. Ulan niye yalan konuşuyorsunuz lan?
Lan bak de- demedim lan, demedim lan.
Sen o kolunu çok oynatıyorsun bak, o o kolun sonun olacak senin, hakim ol kendine.
Aa, hakim olamıyorum. Savcı olsam.
O ne lan öyle?
Ne oldu?
K- kafam! Kafam!
Yengeç Faruk bizimle geliyorsun lan.
Gel al aslanım, gel al, gel al.
Polis geliyor, bin arabaya.
Bizim zamanımızda delikanlı adam yapacağını sokak ortasında yapardı aslanım.
Sizin zamandan kimse kalmadı yengeç. Hepsini temizledik.
Ben kaldım aslanım, ben kaldım. Ayakkabı çıkarma tekniğime bak aslanım, bak, bak.
A- abi, abi içeride mevlüt var ya.
Mevlüt kim lan?
Okunan mevlüt abi.
Aa, içeride de göstereyim o zaman bak. Yanlış anlama, dilenci değilim. Bozuk bir liram var mı ya?
Tam bir lira nasıl oluyor?
Lan sen burada bize kelime oyunu mu yapıyorsun gevşek?
Yok kardeşim, hadi başka kapıya gidiyorum ben.
Senin o gittiğin yolların asfaltını biz döktük aslanım.
Lan ruh hastası. Ne yapacaksın lan bir lirayı?
Bak birader, montumun cebinde yok kuruş. Zıp. Mithat aslanım bunlardan seviyor mu bak bak.
Ha? Aa çok seviyorum abi, ver.
Ha, o zaman git bakkaldan al. Ben de seviyorum da ondan sordum.
Şimdi on üç tane meybuzum var. Biri üç tanesini istedi. Kaç tane kaldı abi?
on üç tane kaldı.
Ya abi tamam, biri üç tanesini zorla aldı. Geriye ne kaldı?
Geriye on üç meybuz bir de ceset kaldı aslanım.
Abi.
Ha, meybuzumuza el uzatan eline